Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün çok kısa bir video ile karşınızda olacağım. Bir tespih tanıtacağım. Sadece bir tespih tanıtmamın sebebini söyleyeyim arkadaşlar. Burada kesim şekliyle alakalı bir bilgi paylaşacağım. Ve bundan sonra bu modelleri de yapacağız ve çok tercih edileceğini düşünüyorum. Böyle güzel bir model arkadaşlar. Hem çekim lezzeti açısından hem de kullanımda eli yormaması açısından biraz güzel bir model yaptık. Belki eskilerde karşılaşmış olabilirsiniz bu tür ürünlerde. Genelde tıraşlama ürünlerde karşılaşılıyor. Eskimiş ürünleri mesela üstünden geçerken bir daha yaparken bu tür modeller bazen çıkıyor ortaya. Bu modeli de ben size tanıtmak istiyorum şimdi arkadaşlar. Eminim ki bundan sonraki süreçte fıçı kesime dahil olarak, yani ek olarak bu modelimizde sıkça yapacağımızı düşünüyorum. Ve fıçının yanına da yakışacak arkadaşlar. Şimdi fıçı modelimiz hazır. Burada bir tane tane varken göstereyim. Böyle şöyle yakından göstermeye çalışıyorum. Bakın arkadaşlar, fıçı modelimiz genelde böyle dümdüz iniyor buradan. Fakat şuralarda biraz köşe oluşmakta. Biz elimizden geldiği kadar şu köşeleri alıyoruz ve çekimi biraz daha rahat hale getiriyoruz. Fakat bundan daha iyisini yapmayı planlayıp bu şekli ortaya çıkardık arkadaşlar. Bakın şöyle biraz daha yakından göstereyim. Köşe neredeyse yok denecek derecede ama ağzı var. Bakın şu ağız, yani ürünün birbirine değmesini, birbirine temas etmesini, tespih çekerken tespihin lezzetini arttırma adına birbirine dokunacak bir duvar oluşturmasına sebep oluyor. Fakat köşeleri neredeyse hiç yok arkadaşlar. Bu çekim lezzeti açısından biraz daha durumu üst seviyelere taşıyan bir durum aslında. Şimdi tabii fıçının karizması yanında bu da ayrı bir özellik arkadaşlar. Gerçekten fıçının duruşu da çok güzel arkadaşlar. Çok seviyorum duruşunu. Şimdi bu tespihimizi şöyle biraz size tanıtmak istiyorum. Bunu da zaten yeni yaptık. Yeni bir tespih. S69 malzemeden yaptık arkadaşlar. Esasen içi böyle damarlı. Zamanla çektikçe damarlar ortaya çıkacak. Biraz şeffaf tarzında bir malzeme. Aslında şöyle denebilir. Yarı saydam denebilir. Malzeme çünkü baktığınızda mat gözüküyor. Ama tespih yapıldıktan sonra biraz daha şeffafmış gibi gözüküyor arkadaşlar. Buna biraz ışık tutabiliriz aslında. Evet.
Evet, bakın arkadaşlar, böyle yarı saydam gibi gözüküyor gerçekten. Şimdi modelimizi bir daha inceleyelim. Bakın arkadaşlar, bunun adını şöyle koyduk arkadaşlar. Düz ağızlı yumurta dedik buna. Normalde bu tanenin yapısı yumurtaydı. Düz ağızlı yaptık bunu. Biraz ağzını oyduk arkadaşlar. Şöyle birbirine çarpması için bir duvar oluşturduk. Bakın. Bir duvar oluşturduk. Evet. Böyle tespihi iyice görün arkadaşlar. Bu ses çıkması için arkadaşlar, birbirine vurdukça güzel ses çıkartsın diye. Çekimi de müthiş derecede yumuşattı arkadaşlar. Tabii şunu da itiraf etmeliyim. Herkes yumuşak çekim sevmiyor. Böyle hani elde biraz daha cevval duracak ürünler de isteyenler var. Onlar işte ya kesme ya fıçı çekiyorlar arkadaşlar. Fıçının da mesela daha ne derler ona, uçlarını da yumuşatıyoruz biz eli rahatsız etmesin diye. Bakın şunun normal yumurtasını göstereyim size. Bakın bu normal yumurta kesimi arkadaşlar. Badem de diyorlar buna. Bakın ağız yok bunda. Normal gelmiş buraya kadar inmiş. Sarı olduğu için biraz tuhaf yansıma yapıyor arkadaşlar. Işık yansıması yapıyor. Şöyle bakayım. Evet. Badem de derler buna, yumurta. Bakın biz onu ağzını azalarak, bakın ağzını azalarak fıçıyla yumurta arası bir şey yaptık. Buna o yüzden düz ağızlı yumurta adını verdik arkadaşlar. Düz ağızlı yumurta kesim olarak siparişlerinizi verebilirsiniz. Gerçekten çekimi çok hoş. Eli hiç rahatsız etmiyor. Hem arpa gibi hem de yumurta gibi hem kapsül gibi bir yapısı var. Çok güzel ara bir model oldu bu. Düz ağızlı yumurta. Çok güzel ara bir model oldu. Çekimi de gerçekten çok güzel. Bakın hiç eli rahatsız etmiyor. Şöyle bir de çift çekeyim. Bir de bundan sonra arkadaşlar modellerimizde genel olarak şöyle söyleyeyim size. Duraklarını 11'e dizeceğiz. Bilginiz olsun. Eski usul gibi yapalım. 11'de olacak durakları. Yani ilk 5'te olması ne kadar mantıklı bilmiyorum yani. Şöyle bir resim alacağım da kusura bakmayın.
Evet arkadaşlar, durakları bundan sonra 11'e dizmek istiyoruz. Duraklarınızın ilk 5'te olmasını isteyen arkadaşlar siparişlerini verirken onu bize söylesinler. Duraklar ilk 5'te olsun, 11'de olsun. Hatta bazısı der ki 11'de değil işte 9'da olsun, 7'de olsun. Nerede istiyorsanız, nereye istiyorsanız oraya durak atarız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani bunun bir kaidesi yok. Esasen şöyle bir durum var. Ya ille durak 5'te olacak. Sistemli ise 5'te olacak. Değilse 11'de olacak. Bu kesin bir kurala bağlı bir işlem değil. Bir geçerliliği de yok. Yani bu sizin zevkinize kalmış. İnanın benim şahsıma kalsa ben hiç durak kullanmam arkadaşlar. Tespihimin çekerken elimin başka bir yere takılmasını, mesela şuraya takılmasına hiç razı değilim, istemiyorum da. Hatta benim bazı tesbihlerimde şey yoktur arkadaşlar, durak yoktur. Hani böyle baştan yapılırken durak yapıldıysa anca üstünde öyle varsa var. Yoksa ben çok durak umursamıyorum. Çünkü açık ve net söyleyeyim, şöyle gelirken geliyorum, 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 geliyorum. Şurada elimin formunu bozduğu için mesela bu ben hoşuma gitmiyor. Çünkü ibadetlerimize de bakacak olursak 5'li ya da 11'li hiçbir şey çekmiyoruz arkadaşlar. En düşüğü 33'lü çekiyoruz zikirlerimizden o da. Öbür türlü işte başka tesbihatlar çekeceksiniz 10'lu 11'li. Onu zaten sayınızı tutarsınız böyle diyelim. Böyle kaç var burada? 2, 4, 6, 8, 10'lu diyecektim. Tam 10'a gelmiş. Diyelim ki 10'lu tuttunuz. Buradan onu tutarsınız önce. Ondan sonra sayarsınız sayacağınız arkadaşlar. Bunda hiçbir sıkıntı olmaz arkadaşlar. Şimdi evet. Biraz daha bakın. Bu tespih de çok güzel oldu gerçekten. Malzemesi çok çok iyi çıktı arkadaşlar. Çok çok iyi. Bu arada bu vesileyle şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. İşte yurt dışından arkadaşlar özellikle ya da şehir dışından arkadaşlar yaz tatillerinde yanıma gelmeyi planlıyorlar. Beni ziyaret etmeyi düşünüyorlarmış. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar gelmeden önce muhakkak bir gün önce en az bana haber edin. Çünkü ben de duruma göre müsait olmuyorum. Bazen atölyelere gidiyorum, şehir dışına çıkıyorum. Ona göre arkadaşlar ben de burada olmaya gayret edeyim. Minimum bir gün önceden ama birkaç gün önceden haber verirseniz daha iyi olur. Hatta tanıdığınız arkadaşlarınız varsa beraber gelmeye gayret ederseniz daha iyi olur. Ben kalabalığı seven bir <laughs> arkadaşım arkadaşlar. Öyle daha güzel bir sohbet ortamı olur diye düşünüyorum. Ki burada bazen karşılaşıyoruz. Hiç birbirini tanımayan arkadaşlar gelip burada gerçekten arkadaş olup gidiyorlar. O da çok hoşuma giden bir durum. Bunun için de böyle anlayışınız için de teşekkür ediyorum. Yani tesbih severlerin birbirine olan ilgisi de çok hoşuma gidiyor.
Çok güzel bir duygu benim açımdan arkadaşlar. Böyle bir şeye vesile olmam da çok hoşuma gidiyor. Yani iyi insanların, düzgün insanların birbirleriyle tanışması gerçekten benim için çok değerli. Evet arkadaşlar, kısa dedik, yine 9 dakikayı bulduk. Unutmayın arkadaşlar, ne derler ona? Düz ağızlı yumurta dedik buna arkadaşlar. Düz ağızlı yumurta olarak literatürümüze bir model daha girdi. Bu modelden birçok tesbih yapmaya hazırız arkadaşlar. Siz de işte kendinizi artık ayarlayın. Gerçekten çekimi çok çok güzel. Hiçbir şekilde rahatsız etmiyor. Yani sesi de çok iyi. Bu noktada ortayı yakalamaya çalışıyorum. Bu minvalde başka modeller de bulursam, başka modelleri de kafa yorarsam onları da sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Arkadaşlar abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın.